Ben Arduç diye biliyordum. Hadi Paint Terk de yapalım. Bütün gündeliği temizleyelim.
Temel ve Dursun bir gün köy kahvehanesinde oturmaktadır. Dursun Temel'e sorar. Dursun, Temel, biz kaç yıllık arkadaşız? Temel, on dört sene oldu. Dursun, on dört yıllık arkadaşlığımızın hatırına bana dört der misin? Temel hiç düşünmeden dört demiş. Dursun da
Ses full de chat. Paint Terk böyle. Paint Terk böyle. Ses bu kadar max. Bak.
bunun üzerine dön de götünü ört demiş. Kahve gülmekten yıkılmış, herkes yerlerde. Temel'le herkes dalga geçiyor. Nasıl bunu yedin diye. Temel çok alınmış ve kendini eve kapatmış. Bir yıl boyunca evinden hiç çıkmamış. Temel bir yılın sonunda intikam için müthiş bir plan yaparak kahveye gitmiş. Tabii Dursun da orada. Ya Temel, nerelerdeydin? Bir yıldır yüzünü göremedik. Kendini özlettin. Muhabbetlerinden sonra Temel lafa girmiş. Dursun, senle kaç yıldır arkadaşız? Dursun, on beş yıl oldu be Temel. Temel, peki on beş yıllık arkadaşlığımızın hatırına bana beş der misin? Dursun, ulan dört dedirttim, dön de götünü ört dedim. Acaba beş dersem ne diyecek diye düşünmüş ve de meraktan çatlayarak beş demiş. Temel de yapıştırmış cevabı. Senin ben ananı sikeyim.
<laughs> Abi çok iyi lan. Abi bir şey orospu. <laughs> Abi Cemre nedense aklıma sen geldin ya.
Senin ben ananı sikim.
Orospu çocuğu.
Acaba beş dersem ne diyecek diye düşünmüş
Bir anda yükseliyor ya.
Hayır.
ve de meraktan çatlayarak beş demiş.
Orospu çocuğu.
Temel de yapıştırmış cevabı. Senin ben ananı sikeyim.
Abi çok iyi bu arada. Buna güldüm ben ya. Ya ben malım herhalde, ben böyle şeylere çok gülüyorum.